Merhaba arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın yeni hayatından size bahsedeceğim. Hazal Subaşı, aradığım aşkı buldum. Oyuncu Hazal Subaşı geçtiğim günlerde ettirlerde, objektlerde takıldı. Bir süredir şarkıcı Oğuzhan Koç ile yeni bir aşk yelken açan Subaşı aşk hayatıyla ilgili soruları yanıtlarken utanç tavırlarıyla dikkat çekti. Subaşı, ilişkimiz çok güzel ilerliyor. Her şey yolunda diyerek mutluluğunu ifade etti. Aradığınız aşkı bulduğunuza inanıyor musunuz sorusuna ise samimi bir şekilde evet, her şey çok güzel gidiyor cevabını verdi. Ünlü